Levent'e geldik. Burada kim var? Raşit Bağzıbağlı. Kimi bekliyor? Beni bekliyor. Hadi birlikte gidelim. Cengizhan, hadi gel gel. Allah Allah, ben geldim.
Hoş geldin. <laughs> İyiyim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Şükür kavuşturana ne İngiltere'n bitti ne Kıbrıs'ın bitti.
Sonunda.
Arkadaş
Raşit Bağzıbağlı olmak kolay değil.
dedi.
Böyle.
Geldim, hadi bakalım.
Ne haber?
Başlayalım. İyiyim.
İyi misin?
Sen nasılsın? Çok iyi gördüm seni.
Çok iyiyim. Çok teşekkür. Ben de seni.
Böyle seninle çok konuşacağım mevzular var. Sana çok soru soracağım.
Mutlaka.
Z kuşağı beni sıkıştırdı.
Çok merak ediyorum.
Raşit abiye sorar mısınız dediler.
Neler gelecek acaba, çok merak ediyorum.
Soracağım. Hadi başlayalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, en modacılar, en modalarla konuşuyorum ya. Bu aranın da en modası, pek bir modası Raşit Bağzıbağlı. Hoş buldum şekerim.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Raşit, bir fırtınadır sen de böyle bir...
Ya bu çok güzel bir şey. yirmi yıldır ben bu sektördeyim. Hala insanların bana bir seninle bir fırtınadır demesi, yirmi yılın ardından hala bunu söylemesi müthiş bir şey bence. O yüzden ben bunun keyfini yaşıyorum. Ne mutlu bana.
Ne güzel. Ben bu fırtınaları yapanlarla buluşmaktan çok mutluyum.
Ne güzel.
Böyle arka arkaya çok kıymetli arkadaşlarımla bir araya geliyorum ve e, çok gururlanıyorum.
Mutlaka. Tabii ki.
Hakikaten eline koluna sağlık. Çok güzel işler yapmışsın.
Hepimizin, hepimizin.
Şu anda da bir markayla da e, herkese ulaşabilir, ulaşılabilir olmuşsun.
Evet. Evet.
Bu da çok önemli bir şey ya.
Evet. Çok, çok. Benim yıllardır hayalim de böyle bir şey yapmak Banucuğum. Yani insanlar bana yazıyor, diyorlar ki işte biraz daha hesaplı yapsanız falan.
Değil mi?
Yani elimizden geldiğince ben yaklaşık beş sezondur hazır giyim yapıyorum. Ee, işte yani kendi mağazalarımızda, online'da, belirli anlaşmalı olduğum markaların mağazalarında satıyorum. Ee, işte bedenler yapıyorum. otuz dörtten kırk altı bedene kadar bunları yapıyorum. Hem günlük hem abiye. Ancak insanlara yine hani yani kendi kumaş e, segmentimize göre atıyorum ben işte binlerce üretmiyorum, daha az üretiyorum.
Tabii.
Dolayısıyla fiyatı biraz daha fazla oluyor.
Yüksek kalıyor.
İnsanlar da söylüyor.
Tabii.
Ee, gerçekten öyle bir Markayla işbirliği yaptım ki yani Türkiye'de en çok mağazası olan e, marka olduğu için, en çok da ulaşabileceğim marka olduğu için çok mutluyum.
Evet. Şahane.
Çok da beğenildi.
Evet, senle tabii e, moda konuşmak istiyorum ama bir taraftan da şu ara senin bir hikayelerin var ya, bir Z kuşağı ile bir aşkın var. Ee, tabii ben de bir Z kuşağı annesi olarak e, duyuyorum, evde de konuşuyoruz bunları.
Çok güzel, çok seviyorum onu. <laughs> Evet, evet.
Ne oldular sana, pek bir bayılmaya başladılar.
Ben de onlara bayılıyorum. Karşımıza yani inanılmaz bir aşk var. Ya ben yani sanırım YouTube kanalımdan bahsediyorsun diye düşünüyorum.
Evet, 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 tabii ki.
Ya inanılmaz keyif alıyorum ben YouTube'da.
Evet.
Ee, ben sana öyleydim yani ben dört yıl önce bıraktım aslında YouTube'u. Çok yoğun yapmıştım daha önce de YouTube kanalımı.
Sen aslında soğuk nevale bir adam duruyorsun. O yüzden orada ters köşe yaptın.
Bir şey söyleyeyim sana. Bence sen benim daha önce YouTube kanalımı görmedin diye düşünüyorum.
Hiç. Yok.
Görmediğin için bilgin yok esasında bu konuyla alakalı.
Ha.
Ee, ya bize öyle öğretildi Banu'cum. Yani ben ilk bu işe başladım iki bin, iki bin yedi yılında başladım ben. O dönem yani işte kaç sene, on sekiz sene.
Oo, bayağı. Çok sene.
Ee, bana öğütlenen şey şu, şu an dedi işte kim var? İşte Yıldırım Maruk, Cengiz Abazoğlu, Cemil İpekçi, yani bunlar sizin idolleriniz.
Tamam.
Bize öyle olalım diye öğütlendik. O yüzden ben hep böyle mesafeli olmalıyım, hep takım elbise giymeliyim falan.
Ha. Hmm.
Ee, zaman geçtikçe hani e, dedim ki ya ben kendim değilim, ben bu değilim ki yani. Hani ben e, yakın arkadaşlarım arasında böyle değilim. Televizyonla beraber, televizyon programlarıyla beraber o beni biraz kırılmaya başladı. YouTube'la beraber hepten saldım yani. Artık olduğum gibiyim.
E, televizyon programında da bu kadar kırılmamıştı.
Yo değil değil değil.
Burada bambaşka bir Raşit'sin.
Ama sebebini sana söyleyeyim niye öyle olmuyor? Çünkü televizyon programında oturuyorsun, orada bir jürisin ya.
Evet, tabii.
İster istemez bir ağırlığın olması gerekiyor. Maalesef Türkiye'de ister istemez yani öyle bir sınır yok pek Türkiye'de. Ve o özellikle televizyon programlarında sınırın aşılması çok böyle ince bir çizgi yani orada.
Alışılgalanmış bir şey değil. Se- sevmiyoruz bazen, evet.
O yüzden böyle biraz daha böyle bir otorite gibi durmak durumundasın.
Doğru.
Burada öyle bir durum yok. Yani ben burada işte önüme bir şeyler geliyor. Ben onları konuşuyorum, yorumluyorum. Öyle.
Raşit, sen nasıl birisin? İnsanlara böyle e, lak diye söylüyor musun?
Lak diye söylerim her şeyi. Dostlarıma da her şeyi söylüyorum yani. Aileme de her şeyi söylüyorum. Bu arada ben kendimle çok eleştiren bir insanım.
He.
Yani aşırı eleştiririm kendimi.
Ay deminden beri yedi bizi. Ben niye bu ayakkabıyı giydim dedi kendine.
Evet, evet, evet. Bakın ayakkabı olmadı bugün.
Yahu iyi diyoruz, tamam diyoruz işte siyah siyah niye?
Olmadı. Buradan çekiyorsunuz ve oradan ayakkabının altı götür, olmadı.
Hayır diyor. Söyleniyor, söyleniyor.
Ya bu ayakkabı, bu ayakkabı bugün beyaz olmalıydı.
Peki iki Raşit var diyelim hepimizde olduğu gibi iş hayatımız ve e, normal sosyal hayatımız.
Hı hı.
O nasıl, o nasıl?
Ee, iş hayatında, ben iş hayatında çok disiplinliyim. Ee, benimle çalışan insanlar bunu çok iyi bilirler. Çok sevecenim. Son zamanlarda da sabrıma hayran oluyorum. Aşırı sabırlıyım.
Hmm.
Ee, yani ke- kendime şaşıyorum yani.
Yaş ilerledikçe öyle oluyor. <laughs> Ben de.
Yani çok sabırlıyım. Yani neler yapmadım, kalem kağıt mı fırlatmadım daha önce, yani hiç öyle şeyler artık yapmıyorum. Çünkü yani bir kere iş ortamında otoritenin de öyle sağlanmadığını biliyorum yani artık. Bir kere siz işinizi iyi yaptığınız zaman e, beraber çalıştığınız insanlar da size saygı duyuyorlar. E, sevecen olup ve tatlı tatlı konuştuğunuzda sizi kırmamak için e, insanlar daha fazla imtina, aynen itina gösteriyorlar.
Daha itina gösteriyorlar. Daha itina gösteriyorlar. Tabii.
Bunu bunu fark ettim yani, böyleyim.
Peki şimdi sen kimi giydiriyorsun, kimi giydirmiyorsun, kimi giydirmek istiyorsun, kimi istemiyorsun? Kesmeyeyim diye toplu sordum soruyu.
<laughs> Ya ben daha fazla oyuncu ağırlıklı giydi- e, giydiriyorum senelerdir.
Ha.
Hatta bunun konuşması e, bu soru geçenli yine oldu.
Ha.
E, şar, yani şarkıcı mı diyeyim, ses sanatçısı mı diyeyim, yani hangisi doğru tabirdir bilmiyorum yani ama çok fazla sahne kıyafet, hatta sahne kıyafet yapmayı hiç sevmiyorum.
Ha. Tamam. İkisi de. Hmm.
E, yani çünkü şeyi sevmiyorum. E, oyuncuların şöyle bir kolaylığı var. Eee, çok fazla prova bir kere olmuyorlar. Eee, sahnede ben kolumu kaldıracağım, eteği çıkarıp fırlatacağım, atacağım, öyle şeyler yok.
Ha.
Eee, bir iki tane, hatta ben çoğunun provasına dahil bile olmuyorum. Stylist'le geliyorlar.
Bir dakika, oyuncuların özel günleri için. Tabii.
Evet, film, işte film galaları için vesaire.
Galaları, kırmızı halılar için.
Yani dizilere vesaire alıyorlar, o ayrı.
Kim mesela? Kim giyiniyor senden?
En son es- mesela şu an en fazla Esra Bilgiç'i giydiriyorum.
Hmm.
Özgü Özacar'ı giydiriyorum. Ee, ya çok çok fazla isim giydiriyorum.
Hadiseyi giydirdin mi sen?
Hadise yok. Çok eski yani. Hani artık yok diyorum çünkü iki bin sekizde falan giydirdim yani.
Ha. Ha, eskiymiş evet.
Sahne kıyafeti hazırladım ben bu arada Hadise için. Bunu ben daha önce kendi kanalımda anlattığım için o yüzden burada anlatıyorum.
Hmm.
Çok kötü iki tane kıyafet yaptım. Hiçbir şekilde kafamın çok kötü yani.
Ay ne demek ki kötü kıyafet?
Çok yani hiç işime sinmedi.
İçine sinmedi. Ha.
Yani ve, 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 ve biz onları gönderdik. Haluk sağ olsun aracı oldu. Yolladık Haluk Şentürk. Ee, dedik Hadise beğenmedi. Bence de ben olsam ben de beğenmezdim. Çok kötü kıyafetler dedim yani.
Aa.
Ya içime sinmedi. Ya çünkü ya biliyorsun ya bir tasarımcı bir kafasının bir yerinde olması lazım. Ben orada hata yaptım.
Tabii tabii.
Yani Hadiseyle tanışıp onun enerjisini alıp ona göre yapmalıydım.
Hmm. Öyle yapmak lazım.
Ee, neyse sağlık olsun, bir şekilde yaptım. Sonra yaparım.
Dans edebileceği şeyler miydi?
Evet, dans edebileceği şeylerden.
Ha, hareket edebileceği şeyler.
Bence yani inan ben kıyafetleri sildim, hatırlamıyorum bile.
Ya. Peki başka?
<laughs>
Yani kimi ben giydirmeyeyim aman dediğin oldu mu? Baştan giydirip falan.
Ee, giydirdikten sonra mı?
Hı.
Ha söyleyeyim yani. Ha mesela sahnede beni e, şeyi çok giydiririm. Mesela O Ses Türkiye dönemi ve ondan sonra Seda Sayan'ı çok giydirdim.
Hı.
Seda Sayan'ın da şöyle bir rahatlığı var. Sıfır prova.
Hı.
Mağazaya geliyor, beni görmüyor bile, otuz altı beden zaten. Her şeyi alıp gidiyor. Ee, ondan sonra işte kuru temizlemesini yapıp bana geri gönderiyor. Çünkü onlar bizim reklam yüzümüz. Yani ben hiçbir zaman selebritilerden, yani diksem bile ben hiçbir zaman para almadım.
Tabii, tabii. Tabii, tabii yok.
Gelinlik yapmak hariç. Ee, onun için hiçbir zaman para almadım. Çünkü onlar benim reklamım. Ee, Yani şarkı kısmıyla alakalı bu. Bir, birkaç kere arkadaşım olduğu için Ziynet Sali'ye kıyafet yaptım. Ee, yapmam dediğim isim şarkıcılardan beni Hande Yener çok üzmüştü. O yüzden Hande Yener'e yapmam kıyafet yani.
Niye? Neden?
Ha, bu arada onunla benden böyle bir talebi yok şu anda ama e, niye söyleyeyim sana?
Tamam ama neden?
E, bir kere bir kıyafet verdim ben Hande Yener'e.
Hı.
Çok eski böyle kulüplere çıktığı dönemde elbise bana çöp poşetiyle geri geldi.
<gasps> Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Aynen, aynen. Çöp poşetle bana geri geldi elbise.
O bilmiyordur, görmemiştir. Bir işgüzar yapmıştır bunu.
Herhalde. Görmüyorum ama günün sonunda yani oraya gidiyor elbise, giyiliyor mutlaka.
Ah.
Ya kim olsa takip etmesi gerekiyor. Ben bunu o zaman Kemal yapıyor.
Ah.
Çok eski yani sen.
Evet, Kemal'le yapıyordu.
Kemal'e söylemiştim.
Ha.
Çok özür dilerim vesaire falan dedi.
Ay tabii.
Böyle bir anım var yani ama onu çok seviyorum.
Ay, ay çok. Ay yok, bunu duysa bir haberi var mı? Aa, haberi olsa bunu mutlaka müdahale eder.
Sanmıyorum. Ama isim vermeyeyim. Bir tane daha celebrity böyle bir şey yaptı.
Ha.
Asistanını aradım, uyardım. O dedim şu şuysa ben de Raşit Bağzıbağlıyım. Bir daha ona elbise vermem dedim.
Niye onun ismini vermiyoruz?
Vermiyorum.
Hande'yi harcadık, onu niye harcamıyoruz?
Yok çünkü onu hala giydiriyorum.
Ha, seni gidi seni.
<laughs>
Tamam. Peki Banu Alkan'ı giydirmek ister miydin?
Ve çok seviyorum. Hayır istemezdim.
<laughs> Diyeceksin ki nereden aklına geldi?
Banu Alkan'ı giydirmek istemezdim. Neden? Çünkü Banu Alkan yaptığım hiçbir şey güzel taşımayacak. Ee, yani iyi olmayacak.
O kumaşa sarılma olayına ne diyorsun?
Ya ona ben okeyim bu arada.
Okey misin?
Ona okeyim. Ama ben mesela kimi yani kimle mesela ya okeyim çünkü o, o, onunla kendini ifade etme şekli çünkü.
Neden okeysin ona? Hı.
O orada böyle kendince bir bir şey uyguluyor ve ona bu arada ona her şey oluyor.
Hı.
Ona her şey oluyor. Banu Alkan ben yani çok tatlı buluyorum.
Kamufle ediyor bence.
Ama kendince aslında kamufle de etmiyor aslında.
Etmiyor.
Yani çarşafa dolanır gibi gidiyor.
Aynen. Evet.
Ee, kimi çok giydirmek isterim Türkiye'de dersen, Ajda Pekkan'a çok isterim kıyafet yapmak.
E?
Ama Ajda Hanım'ı gene sahne olayına girmek istemediğim için Ajda Hanım telefonu kaldırıp arayamıyorum. Ama çok seviyorum.
Ha.
Hatta beni Instagram'dan takibe aldı. Ben marka hesabından kimseyi takip etmiyorum. Kendisine mesaj attım. Dedim Ajda Hanım çok onore oldum. Takibe almışsınız beni ama takibe alamıyorum dedim geri. Yanlış anlamayın. Ee, herkese yaptığım bir durum bu. Ee, çok seviyorum sizi falan yazdım. Bana kalp atmış falan böyle.
Ne güzel.
Çok çok zarif yani.
Çok öyle, öyle.
Ee, bir gün gerçekten e, böyle kendimi hazır hissedersem sahne kıyafeti yapmak için Ajda Hanım da isterse e, bir tek Türkiye'de ona sahne kıyafeti yapmak isterim yani.
Hmm, peki. Ee, senin için şu anda en şık kim? Bizim en şık kim diye, en şık diye kim diye bir köşemiz var.
Ha.
Bizim en şık kim diye bir köşemiz var.
<laughs> Okay.
Ee, bu en şık kimde konuşuyoruz aslında.
Aha.
Ee, ama senin en şık kim acaba hayatında?
Ben her, her yerde aynı cevap veriyorum ben.
Kim?
Burcu Esmersoy, ben Türkiye'nin en şık giyinen kadını.
Ha, en şık. Aynı fikirdeyim.
Çok beğeniyorum. Yani Burcu çok farklı şeyleri kombinleyip, e, çok farklı tarzlara girip her şeyi çok güzel taşıyan bir kadın.
Vallahi o kadar elegan ki. Evet ve yakıştırıyor.
Ve her yani ben Burcu, Burcu'yu şahsen tanıyalı beş altı sene ama Burcu'yu yani medyadan bileli yirmi beş sene falan herhalde var yani o kadar sektörde.
Tabii.
Kötü giyindi, son yirmi yılda kötü giyindi hiçbir şey hatırlamıyorum.
Aynı fikirdeyim. Burcu seni çok seviyorum ben ya.
Evet, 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 evet.
Bak Raşit de seviyormuş.
Çok seviyorum.
Peki şimdi sana geldi bir hanım, dedi ki ben işte e, kış gardırobumu yapacağım.
Evet.
Baştan sona size bırakıyorum.
Ha, en sevdiğim müşteri.
Günlüğümü de. Sever misin?
<laughs> Kim sevmez?
Para olarak seversin. O ayrı ama çok uzun süre birlikte olman gerekmeyecek mi yan yana?
Yok, o- yok.
Böyle o onu hazırlamak için.
Şimdi çalışıyorum. Yani ben sana kişi özel dikim yapmaya devam ediyorum. Bu tarz insanlar da bana geliyor zaten yapmaya.
Hı. Geliyor mu?
Hani komple gardırop uzun zamandır yani öyle bir e, yani çok böyle birkaç tane krep elbise yapmak dışında biri gelmedi.
<laughs>
Ee, Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik durumdan dolayı olabilir. Artık Araplar bile eskisi gibi yani çok fazla yok.
Değil mi?
Yok.
Öyleymiş. Evet.
Ondan sonra hani yani mutlaka hani bana şöyle söyleyeyim sana e, Banucuğum, on sekiz yıllık yani kariyerin başından beri müşterilerim var benim yani. Ve sadece bana diktiriyorlar.
Wow.
E, bu ben çok benim çok gurur duyduğum bir şey bu. Hatta geçenlerde bir müşterimi e, Instagram'da paylaştım. İlk defilemden aldığı elbiseyi getirdi bana. Ee, işte üzerine on sekiz sene geçmiş.
Taş gibi duruyor değil mi?
Taş gibi duruyor. Bir kere giymiş zaten. Ondan sonra e, yani severek yapıyorum ya. Ben ben müşterilerin olduğunda çok keyif alıyorum. Sadece beni e, provalarda biraz özgür bırakmaları lazım. Tek şeyim o.
Sen ne okudun?
Tek şartım o.
Ve bu işe nasıl başladın?
Ben, ben lise mezunuyum.
Lise mezunu, helal olsun.
Ben ben okumadım.
Nasıl başladın bu işe?
Ee, ya zaten biliyoruz aile D N A'mız kumaş zaten.
Tamam.
Benim yani dededen kumaşçıyız zaten ama bu arada benim kumaşçı olmam demek modacı olacağım anlamına gelmiyor.
Gelmez.
Yani birçok kumaşçı var. Ee, dünya genelinde çocukları hiç modayla alakalı şeyler yapıyorlar.
Evet.
Ben çok hep, hep ilgiliydim modaya. Ee, annem hep bana işte moda dergileri okutur. Ya biraz da bak bunları oku, markaları öğren.
Hmm.
Senin baban kumaş, işte bu markaları satıyor vesaire falan diye.
Bravo.
Öyle başladım yani. Hatta benim ailem modacı bile olmamı benim hiç istemedi. Ya bana babam benim bir ay konuşmadı yani ilk, ilk ona.
Öyle mi? Hadi canım.
Tabii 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 istemedi hiç.
E sonra?
E, sonrasında da baktılar. Ben sonrasında şarkıcı olmak istedim.
Hadi canım.
Dediler ki bu daha dediler garip bizim bilmediğimiz bir yola giriyor. Modacı olsun yanımızda olsun diye beni desteklediler sonra.
E sesin güzel mi?
Ya bence güzel.
Ya
Ama yani şöyle söyleyeyim, hatta eğitim de aldım ben Londra'da bu işin. Ailemden gizli.
o kadar.
O kadar. Ama yani şöyle söyleyeyim de duşta bile şarkı söylemiyorum yani.
Ha. E böyle bir iki tane hatıra olarak yaparsın belki.
Hani ba- bazıları var ya duşta şarkı söyle. <laughs> Hani ses yankılayan herkes ses duşta güzel çıkar.
Bak bir iki tane hatıra olarak tarihine geçsin diye yaparsın. Hobi olarak yani, illa profesyonelce.
Ah, hiç bilmiyorum.
Raşit iyi ki gelmişim. Ee, senle e, konuşmaya doyamıyorum tabii.
Hoş geldin.
Yine tekrar edelim bir şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Biraz da sonra Z kuşağını e, biraz böyle seninle çekiştirelim bir yerlerde. Olur mu? Bir Banu desin, bir Raşit desin.
Eleştiririz, ne olacak?
Bakalım ne diyeceğiz acaba?
<laughs> Yaparız.
İyi ki görüştük. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.